Herkese selamlar. Para, piyasalar ve yatırım hakkında her şeyi konuştuğumuz ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Hisse analizlerine, piyasa analizlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Ancak bugün konumuz biraz daha geniş bir perspektiften bakmak olacak. Yani bir sunum hazırladım ben. Borsada yapılması gerekenler diye. Bunlarla ilgili olan şeyleri inceleyeceğiz. Ne yapılması lazım? Nasıl bakış açımızı yönetmeliyiz, şekillendirmeliyiz? Bunlarla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Hem kendi bakış açımı size aktarmak istiyorum. Yani bunlar önemli. Bunları yaparsak piyasada istikrarlı bir şekilde para kazanabiliriz. Asıl olay bu. Demek istediğim de bu yani. Neydi? İstikrarlı bir şekilde para kazanmak. Eğer bunu istiyorsak ne yapmamız lazım? Bazı kurallara uymamız gerekiyor borsada. Şimdi hazırsak bunlara başlayalım. Evet, şimdi ben böyle bir çalışma hazırladım. Çalışmamızın başlığı borsada akıllı yatırımın temel ilkeleri. Devam edelim. İlk olarak ne yapmamız lazım? Piyasalarda para kazanmak için kendimizi tanımamız lazım. Kendimizi tanımaktan kastım nedir? Risk iştahımızı bilmek. Yani mesela nasıl anlatayım? Ben diyelim %30'luk bir düşüşte sakin kalıyorum. Ama diyelim birisi var %5 düşüyor parası. Burada ne oluyor mesela? Panik yapabiliyor. Bir şeyler olabiliyor. Düştü diyor, bilmem ne diyor. İlk olarak bu yani nedir bu? Risk iştahınızı bilin. Mesela kaldıraçlı işlem yapanlar var. Kredili işlem yapanlar var. Bu artık kişiye göre değişiyor. Herkes kendisine sormalı ya ben ne kadar risk alabilirim? İlk olarak bilmemiz gereken bu. Şimdi ikinci olarak nedir? Portföye her zaman yüzdelerle bakmak. Şöyle bir durum var. Diyelim ki mesela birisi 100 bin lirayla başladı yatırıma. 100 bin lirasından hani %10'luk bir artış ne demek? 10 bin lira demek. Belki çok umursamayabilir, hani mesela bir ay içinde 10 bin lira artabilir ya da bir hafta içerisinde de 10 bin lira artabilir. Bunu umursamayabilir. Ama diyelim ki bu kişinin parası büyüdü, 5 milyonlara geldi ileride. 5 milyonda %10'luk bir artış ne demek? 500 bin lira. Bu kişi şimdi gidip orada düşünürse bu 500 bin lira arttı. Hani 500 bin lira düştü. Tam tersini düşündüğümüzde de ne olur? Psikoloji olarak sıkıntıya girebilir. Ki fon yöneticilerine bakarsanız 5 milyar TL'leri yönetenler var. Hani 5 milyar TL'de %10 ne demek? 500 milyon TL'ye denk geliyor değil mi? Çok büyük bir oynaklık. Ama onlar bunu nasıl yönetiyor? Yüzde olarak bakıyor. Hani ne demek? Yani şurada da yazdım zaten. %10 dalgalanma hep aynıdır. Sadece rakam değişir. Hani nedir? %10. 100 bin lirada da %10. 1 milyonda da %10. Ne bileyim 10 milyonda da %10. Totalde portföyünüz %10 oynadı. Hani bu rakam tabii böyle ben afaki yazdım %10. %5, %15, %20'ler de olabilir. Ama anlatmak istediğim bu. Nedir? Yüzdelerle bakıyoruz. Ben başından beri yatırımını hep böyle yaptım. Para küçükken de para büyüdüğünde de. Hiçbir şekilde bunu bozmadım. Ne oluyor bu durumda? Hani beyin bunu şey yapmıyor yani. Mesela düşüş olduğunda paniklemiyor. Bakıyorsun portföyüm diyorsun %10 düştü, %5 düştü, %15 yükseldi gibi. Okey. Hep yüzdeler yani. Bu bence gerçek hayatta da böyle olması lazım. Neyse sıradakine geçelim. Sıradaki de nedir? Güven skalası oluşturmak. Güven skalası dediğimiz kavram nedir? Mesela diyelim bir şirket var. Hatta isim vererek gideyim olmadı. Örnek olsun yani. Hep de bahsediyorum sizden. Ford olsun, Tüpraş olsun, ne bileyim Aselsan olsun veyahut da bu tarz büyük şirketler. Hadi sadece büyük olmasına gerek yok bu arada. Mesela Küçük olabilir ama yönetimi kurumsal. Hani iyi bir yönetime sahip şirketler. Bunlar diyelim portföyde gittik hisseyi ucuz olarak gördük mü yani piyasada? Bunu alabiliriz portföy. Ne kadarlık alabiliriz? %50 bile alabiliriz. Artık o kişiye göre. İlk olaya geliyor yani. Risk algısına göre. Ben mesela alabilirim. %50 olarak portföyümü alabilirim bir hisseyi. Ama tabii güven duymam lazım. Ama nedir? Bir de şöyle şirketler var. Patron şirketi, tahtacının manipülasyon yaptığı şirketler, patronun satış yaptığı şirketler. Yani bir sürü olay oluyor mesela. Hani beklenti yayınlanıp beklentilerin gerçekleşmediği şirketler. Bu tarz şirketlerde ne yapmak lazım? Diyelim ki yine ucuz gördük. Yani burada bir şey koymak lazım. Üst limit. Diyelim ki %10. Ben diyorum ki mesela portföyümde bu tarz hisselerde %10'u geçmem. Ne kadar ucuz olursa olsun. Hani hadi bak diyelim çok ekstra bir ucuz da geldi. Belki %15 yapılabilir. O da artık duruma göre. Ama gidip %50 mesela hiçbir zaman yapmam o tarz bir şirket. Neden? Çünkü güven yok ortada. Hani her an ters bir şey olabilir. Patronundan bir sıkıntı çıkabilir. Hani burada anlatmak istediğim de buydu. Sıradaki de ne? Fiyat ve değer ayrımını bilmek. Şimdi fiyat ayrı bir şey, değer ayrı bir şey. Fiyat dediğimiz nedir? Grafiklerde gördüğümüz rakamlar değil mi? Gidiyoruz açıyoruz hisseyi mesela ki mesela Kıraç Galvaniz'den örnek vereyim. Geçenlerde analizini yaptım. Yaptıktan sonra 44 liralardan yükseldi yükseldi. Şimdi 56'lara kadar falan geldi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse burada bunun bir önemi var mı? Yok. Bu rakam sadece yükseliyor. Mesela diyelim ki bu şirket şu an manipülatif bir hareket de yapabilir. Belki 100 liralara da gidebilir. Diyelim gitti. Mesela hedef fiyatlar neydi? 60, 70 lira. 80 lira maksimumları diyorduk. O da 2026 için. Şimdi 100 liralara gelen bir şirketi buradan sonra tutmanın bir anlamı olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü artık fiyat değeri aşırı derecede aşmış gitmiş yani. Hani bu hisse gitmiş ileriyi fiyatlamış. Bunu da buradan sonra beklemenin bir anlamı olmuyor. Hani bunun örneklerini de önceki videoda yine vermiştim. Aselsan'da falan vermiştim. Hatırlayanlar varsa orada da hatırlarlar. Yani 4 yıl boyunca Aselsan hiçbir yere yükselmiyor. Neden? Değer çünkü çok aşağıda kalıyor. Fiyat çok yukarıda kalıyor. İşte bizim asıl yapmamız gereken ne? Hisseyi hani böyle değeri burada fiyat aşağısında olan hisseyi bulup almak ve değere ulaşmasını beklemek. Hatta değeri biraz da geçmesini beklemek. Burada da kar elde ediyoruz. Yani şuraya not almışım. Şunu da okuyayım. Fiyat ekrandaki rakamdır. Değer ise şirketin gerçek potansiyelidir. Şimdi 5. olaya girsek yapılması gereken olarak piyasada hisse senedi eşittir şirket. Bunu unutmamamız lazım. Hani çoğu kişi grafiklere gömülüyor, rakamlara gömülüyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor ama sonuçta nedir? Biz bir şirketin hissesine ortak oluyoruz. Yani bunu da unutmamamız lazım. Sonuçta bu şirketin hisselerini aldığımızda hani somut bir yatırım bu yani. Mesela soyut bir yatırım değil. Mesela ne oluyor? Bir şirketin hissesine sahipsek genel kurula katılma hakkı elde ediyoruz. Kardan pay alma hakkı elde ediyoruz. Temettü olarak dağıtılırsa. Ha, tabii gidip şirketin yönetim kurulunda da hani söz sahibi olamıyoruz ama çok yüksek rakamlarda paranız vardır. Hani ben öyle birisiyle tanışmadım da %5 hani şirketin %5'ine kadar sahip olursunuz hisseleri toplayıp ha, o zaman gidip oy hakkınız dahi olabilir şirkette. Yani bu tabii hisse imtiyazlarına göre de değişen bir durum. Ama dediğim gibi yani hisselerimiz somut bir yatırım. Böyle soyut sadece rakamlara yatırım yapmıyoruz. Mesela bir şirketin hissesini alıyorsanız onun gidin sitesini ziyaret edin. Bakın nasıl bir şirketmiş, nerede faaliyet gösteriyor, hangi ilde. Yani bunları bilelim mesela.
Bunlar da önemli. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Mesela hepimiz aracı kurumlardan alım satım yapıyoruz değil mi? Aracı kurumunuz diyelim yarın battı. Ne olacak? Hisseleriniz kayıp mı oluyor? Hayır. Hisseler devlette saklanıyor. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda kaydı var. Takas Bank'ta da saklanıyor bunlar. Yani nedir? Aracı kurum değiştirip oradan oraya virman yaptırıp hisselerinize yine sahipsiniz. Çünkü niye? Siz bir şirkete ortak oldunuz. Gidip aracı kuruma, batan aracı kuruma ortak olmadınız. Ha ne var? Şirket batarsa o durumda tamam. Hisselerimiz gitti. Biz bundan hani negatif etkilenmemek için ne yapıyoruz? Şimdi sıradaki maddede de onu anlatıyorum. Hemen geçeyim. Çeşitlendirme. Yani bir tane şirkete yatırım yaparsak batarsa biz de battık. Ama 5 şirket alırsak, 10 şirkete alırsak ne olur? Çeşitlendirmiş oluruz ve bunlardan diyelim ikisi bile batsa, 5 tanesi büyüyen bir şirket olursa zaten ekstra getiriler sağlıyor. Hani bazen şöyle bir şey de oluyor. 5 hisse aldınız. Ben bunu bir kitapta da okumuştum. 5 hisse aldınız. Bunlardan ikisi beklediğiniz büyümeyi gerçekleştirecek. Biri öyle böyle kalacak. İkisi de batacak diyor. Ama zaten şu ikisi gerçekleştirdiğinde büyümeyi o portföy kat kat gidiyor. Neden? Çünkü düşüşte diyelim ki en fazla ne olabilir? %70, 80 düşebilir ya da şirket batabilir. 100 bin lira var, kayboldu. Ama yükselişte diyelim 100 bin lira var, 10 katı da yükselebilir. Ne olur? 1 milyon. Yani buradaki bu matematiği de iyi anlamak lazım. Son maddemize de gelirsek nedir? Her zaman ne diyorum? Güncel kalmamız lazım. Piyasaya, borsaya yatırım yapıyorsak hep güncel kalmamız lazım. Şirketin yatırımları ne durumda? Mesela geçen Megametal'i inceledik. Ne dedik? Aralık ayında açılması planlanıyor fabrikalar. Ama açılmaya da bilir. Belki seneye Mart'a kalacak. O zaman bütün planlar değişecek. Hani %100 kapasite artışı var ama sonuçta orada planlarımız değişiyor. Bunları güncel olarak da hep şey yapmamız lazım. Analiz edip bakmamız lazım. Burada da ne demişim? Piyasalar dinamiktir ve para asla uyumaz. Yani para akıllıdır aslında. Para neredeyse yükseliştir, oraya doğru gider. Burada ek olarak da aklıma gelen bazı sorular oldu. Bunları bir sizle beraber tartışmak istiyorum böyle. Tüm para borsaya yatırılmalı mı? İlk soru bu geldi aklıma. Şimdi bu hani herkese göre, kişiye göre değişen bir durum diyeceğim. Neden? Çünkü bir genç birisi vardır. 20-22 yaşlarındadır. Bir 50 bin lira da parası vardır mesela. Hani gidip ona da sepet yap, hani sağa sola böl paranı da diyemem ben mesela. Kendi fikrim tabii benim. Derim ki git 50 bin liranla adam akıllı hisseler al ve uzun vadelerde hani araştırmalarını yap, kendini geliştir, devam et. Ama bir de şöyle birisi var diyelim. 35 yaşına gelmiş, 5 milyon parası var. Varlığı olarak mesela evli diye diyebiliriz mesela. Bu kişiye de diyemem ki 5 milyon 5 milyonu da borsaya koy, riskleri al, 25-30 milyonun olsun. Burada da ne diyebiliriz? Böl. Hani bir daire al mesela. Yanına ne bileyim borsaya hisse al ya da altına biraz yatır, çok az bir miktar. Biraz fonlara yatır, biraz hisselere yatır. Ya da Amerika Türkiye arasında yatırımlar yap gibi. Hani böyle çeşitlendirme yapmasını söylerim bu durumda. Neden? Çünkü burada ters bir durum olduğunda 2-3 yıl diğer taraftan kazanılabilir. Bunlar yani tabii bu detaylı bir konu. Olmadı bununla ilgili de sonra bir araştırma şey yapılabilir. Hani anlatım yaparım. Neyse, ikinci sorumuz da şu. Kredili işlem yapılmalı mı? Bu da yine para miktarına, kişiye göre değişen bir durum. Risk iştahı yüksek ve genç olan biri 100 bin lira sermayesi varken örneğin faizin düşük olduğu dönem, tabii şu andan bahsetmiyoruz. Faizler düşük ve hani nasıl diyelim %20, %15-20 faiz var ama %50 getiri potansiyelli bir hisse var. Burada denenebilir. Ama tabii burada şunu da unutmayın, yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Hani herkesin risk iştahı farklı. Mesela ben yapabiliyorum, hani kredili işlem yapabilirim belli dönemlerde. Geçtiğimiz yıllarda pandemiden bu yana bir ara ne oldu 2 2 sene boyunca enflasyon buralarda mesela %100 enflasyon var, %20 faizle kredi veriliyor. Ve burada ne oldu? Aklını çalıştıranlar gitti kredi çekti, kredi çekti. Yatırdı her tarafa. Bir sürü para kazandı mesela. Abi bir daha yaşanır mı? Bence imkansıza yakın yani. Neyse onu da geçelim. Kredili işlem dediğim gibi kişinin yaşına, durumuna, parasal durumuna, elindeki sermayeye bağlı. Hani anlatmak istediğimde yani 100 bin liranız vardır. Ne bileyim 50 bin liralık krediyle işlem yapılabilir belki büyütmek için. Tabi orada da iyi ölçmek lazım riskleri. Neyse üçüncü soruda şu: sıfır maliyet ne kadar gerekli? Bazen görüyorum mesela bu hisseyi aldım artık hani %100 yaptı aldıktan sonra maliyetim sıfır. Hani ana paramı çektim. Şimdi böyle bir şey diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Bizim ülkede enflasyon var, bu bir. Hani sen ana paran o gün 1 milyondu. Bir yıl sonu mesela 2 milyon oldu ama senin ana paran aslında 1,5 milyon realde orada. Çünkü %50 enflasyon yaşandı. O zaman 1,5 geri alıp 500'ü bırakmak lazım. Hadi diyelim bunu yaptık. Onun üzerine de şu geliyor ben yani kafama. Diyelim ki şirket artık balon olmuş ya da şirketin bir potansiyeli kalmamış ya da işleri durulmuş. Ne gerek var o zaman bunu bekleyelim, maliyetimiz yok diye. Sonuçta bir sürü şirket var. 500 tane şirket var. Aralarından seçebiliriz, bulabiliriz, araştırabiliriz değil mi? Yani hep böyle güncel olarak yapılabilir yatırımlar. Son olarak da buraya bazı notlar aldım. Burayı yani durdurup okursunuz olmadı. En üsttekini ben okuyayım hatta kısaca. Hani eğer kumar oynamak isterseniz borsa bir kumarhane, yatırım yapmak isterseniz bir yatırım yeri olur. Yani net. Başka da bir şey burada yok. Umarım anlatmak istediklerimi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani öyle bir sunum yapmak istedim. Hani herkese böyle bir ufuk açılsın. Bakış açısı değişir belki diye bazılarımızın. Böyle anlatmak istedim. Benim genel olarak bakış açılarım da bunlar zaten piyasayla ilgili. Ha, teknik kısımlar nasıl anlatayım? Bilanço okumaları, nakit akışları, daha birçok şey var. Etken var tabii hisse analizinde. Ama böyle videolara sığdığı kadar da anlatmaya çalışıyorum ben. Hani zaten o tabloları da yapıyorum. Görüyorsunuz Excel tablolarını. Hesaplamalar yapıyoruz. Senaryolar var diyoruz. Hani şuraya gidebilir, buraya gidebilir. Tabii bunları da hep güncel olarak devam ederiz. İncelemeye devam ederiz. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.